Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Şu an size İstanbul'un en büyük camilerinden bir tanesi olan Fatih Camisi'nin avlusundan, Fatih Meydanı'ndan sesleniyorum. Tam karşımızda çok heybetli bir cami, Fatih Camisi. Adından da anlaşılabileceği gibi Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettikten sonra adına yaptırmış olduğu Selatin camilerinden bir tanesi. Evet, karşımızda bu güzel camiyi dev heybetiyle, güzelliğiyle, minareleriyle gördükten sonra, şerefeleriyle gördükten sonra biraz sonra avluya doğru adım atıp Fatih Camisi'nin içerisine geçip sizlere kısa bir tanıtım yapmaya çalışacağım. Fatih Camisi, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'daki en önemli eserlerinden, İstanbul'un görkemli simge eserlerinden bir tanesi. Bakın dışarıda insanlar hangi vakitte olursa olsun, hangi zaman diliminde olursa olsun burayı ziyaret edip aynı zamanda burada güzel vakitler geçirip ibadetlerini yerine getirmenin o engin huşusuyla beraber güzel zamanlar geçiriyorlar. Evet, Fatih Camisi'ne doğru ilerliyoruz. Evet, küçük adımlarla Fatih Camisi'nin o güzel avlusuna giriyoruz. Bu güzel avlusuna girerken bile caminin ihtişamı, gösterişli kubbeleri karşımıza çıkıyor. Şu an Fatih Camisi'nin o geniş avlusunun içerisindeyiz. Şöyle caminin şerefelerine biraz daha yakınlaşmış olduk. Yukarıdan yavaş bir çekimle aşağı doğru inmeye çalışıyoruz. Tam karşımızda da caminin o güzel şadırvanı. Camiye girmeden önce şu güzel heybetli kapıları da, Osmanlı tarihindeki işlemeleri de görmeden geçmek istemiyorum. Biraz sonra büyük bir kapıdan Osmanlı usulü deri kaplamalı bu kapılardan içeriye doğru adım atacağız. Evet sevgili dostlar, biraz önce Fatih Camii'ni size dışarıdan tanıtmaya çalışmıştım. Şimdi de caminin içerisindeyiz. Caminin içerisine şöyle baktığımız zaman burası birkaç sene önce restorasyondan geçti ve ciddi bir restorasyon çalışmasından sonra tekrar ibadete açılan ünlü bir cami. Özellikle İstanbul'da ünlü insanların, devlet büyüklerinin cenazesi olduğu takdirde bu cenazelerinin kalktığı en önemli cami olarak söyleyebiliriz Fatih Camisi.
Fatih Camisi İstanbul'un Fatih ilçesinde bulunuyor. Tepe bir noktada ve bu noktadan İstanbul'u dışarıdan rahatlıkla yüksekten seyredebiliyorsunuz. Evet. Çekimlerimi yaparken biraz daha yavaş döndürmeye çalışıyorum özellikle. Evet. Yine birçok Selatin Camisi'nde olduğu gibi kameramı indirdiğim zaman şu direğin hemen arkasında, gördüğünüz direğin hemen arkasında etrafı kapalı bir alan var. Orası da camilerde, Selatin camilerinde bizim isim verdiğimiz Hünkâr Mahfili dediğimiz yer. Orada zamanında padişah namazını kılar ve o şekilde bu camide ibadetlerini yaparmış vakit namazlarında. Evet. Biraz ilerlediğimiz zaman tam karşımızda Fatih Camisi'nin hem mihrabını hem de minberini görüyorsunuz. Burası Fatih Sultan Mehmet zamanında inşa edilmiş çok önemli bir, aynı zamanda tarihi eser olmakla beraber bir ibadet mekanı, ibadet mahalli. Bugün de hala insanlar bu bölgede günlük ibadetlerini özellikle vakit namazlarında kılarak dikkat ediyorlar. Bakın cami içlerinde özellikle bunu hatırlatmak istiyorum. Zaman zaman sosyal medyada Müslümanlara karşı işte dikkat etmedikleri üzerine bazı duyumlar okuyoruz veya yazılıyor. Bu noktada camilerde sosyal mesafenin çok ciddiye alındığını, iki insan arasında en az 1,5 metre mesafe olduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ve bu şekilde ibadetlerini yaptıklarını rahatlıkla söyleyebiliriz. Şöyle biraz daha çevirdiğimiz zaman evet karşımıza Fatih Camii'nin yandaki <clears throat> pencerelerini görüyorsunuz. Edindiğim bilgilere göre bu cami Kurtuluş Savaşı zamanında özellikle ve Balkan Savaşları döneminde çok ciddi yaralar aldığı, dışarıda kurşun izlerinin olduğu hem söyleniyor hem de insanlar tarafından biliniyor. Evet. Fatih Camii'ni de bu şekilde sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. Evet, Fatih Camii içerisinden ve avlusundan yaptığımız çekimi burada yavaştan bitiriyoruz. Sizleri uzun videolarla sıkmak istemiyorum. Sizler de özellikle gezi videolarımızı ve tarihi eserleri, doğal güzellikleri tanıttığımız bu videoları beğeniyorsanız Dostlarınızla paylaşmanızı tavsiye ediyorum. Kanalımızı takip etmek zaten çok kolay. Abone ol butonuna basmak sadece yeterli. Sizler de bu şekilde hem kendi çevrenize hem de dostlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Fatih Camisi'nden herkese selamlar.